Anamur'da hizmete dönüşerek verilen sözler neticesinde imkanların doğrultusunda da hizmet yapılmaya devam etmekte. Eksik kalanlarımız vardır ama e, elbette bu dönemde üstüne konulacak farklı başlıklarla da bu hizmet kervanı devam edecektir. Şimdiden sizlere de başarılar diliyoruz aday olan arkadaşlarımıza. Ama bu noktada da geçmişten bugüne kadar özellikle İthalat ve İhracat Genel Müdürlüğü noktasında bürokrasi e, hizmetinde bulunduğu Genel Müdürlük noktasındaki Sayın Bakanımızın Anamur'umuzuna vermiş olduğu hizmetten başlayarak Anamur'da bize gerçekten e, evladiyelik bir e, eser bıraktı. O dönemdeki muza verilen destek ve şu anda onun e, tabiri caizse ben de muz üreticisi olarak ekmeğini yiyoruz. Arkasından tabii Nasip Kısmet Dairesi içerisinde e, siyasi o e, hizmet kervanında Büyükşehir adaylığı oldu. E, yine Mersin
Hürmetle selamlıyorum. İstişare toplantımıza hepiniz hoş geldiniz diyorum.
otuz milyonda otuz dokuz milyon borcumuz vardı. yirmi sekiz tane icra dosyamız vardı. Yani devri sabık yaratmak istemiyorum ama bilinmesi açısından söylüyorum. Şükürler olsun bugün. Ee, bugün efendim bu beş yüz on iki milyon borcum var. Pardon, beş yüz on iki milyon bütçem var. Ee, otuz bir milyon borcum var. Şimdi bu da övülecek budur. Yani çevrilebilecek bir borç. Çünkü belediyeler borçsuz olmaz. Ama şunu da vurgulamak istiyorum. Geldiğimizde araç parkımız yoktu. kırk altı tane yeni araç aldık. Ve bunun yanında tabii, e, nedir? Asfalt şantiyesini kurduk. Bugün baktığınız asfalt şantiyenin bize maliyeti elli milyon lira. Taş ocağını kurduk. yüz milyon lira maliyeti. Bir taş ocağının kurulması. Yani, e, mıcırımızı kendimiz ürettik. Zift hariç bütün dökülen asfaltları kendimiz, kendimiz imal ederek yaptık. Yani bir buçuk, bir, üç buçuk metre genişliğinde bir kilometre olan bir yolun bize maliyeti bugün bir üç yüz elli ile bir buçuk milyon arasından biz üç yüz elli milyona, üç yüz elli bin liraya mal etmekteyiz. Yani üçte birden hemen hemen daha aza mal etmekteyiz. Bunu da, bunu da, e, size hizmet olarak geriye döndürdük. sekiz yüz kilometre civarında yol yaptık. Yani Anamur'un, e, yol ağının şöyle baktığımız vakit bizim olan yol ağı, e, sekiz yüz kilometre ama bunun yanında devlet su işlerinin yol ağı var. E, bunu da eklediğimizde bin iki yüz kilometrelik bir yol. Yani, e, üçte ikisini yaptık Allah'ın izniyle. Yani önümüzdeki sezon, önümüzdeki dönem inşallah, e, Bu yolsuz kalan, yol olmayan, asfalt yol olmayan, stabilize asfalt olmayan yerimiz kalmayacak. Ve döktüğümüz asfaltlar da hepsi iki kattır. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Altına kalını, üstüne
Bir süreç devam etti ve Allah'a şükürler olsun iki bin yirmi dört bütçesine Mersin'imizle ilgili çok güzel ödenekler koydurabildik. Şimdi baktığımız zaman değerli kardeşlerim, bütün Mersin'deki karayolu projelerine iki bin yirmi üç yılında ayrılan kaynak bir milyar T L. Allah'a şükürler olsun bugün iki bin yirmi dört yılı bütçemizde üç buçuk milyar T L ödenek koydurduk değerli kardeşlerim. Bu ne demek? Son üç yılda yapılan işin tamamını biz bir yılda yapabileceğiz bu sene inşallah. Dolayısıyla bu Anamur Antalya yolu hızlı tamamlanacak. Aynı şekilde Anamur Kazancı yolu ciddi manada ödenek, e, konuldu. altı milyon T L'lik ödenek yüz yirmi altı milyon T L'ye çıktı değerli kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun Anamur'umuza. Benzer şekilde Alaköprü barajımızla ilgili, sulama sistemiyle ilgili geçen sene yüz seksen milyon T L ödenek vardı. Bu sene üç yüz milyon T L ödenek kondu. Orada da inşallah çok hızlı bir şekilde mesafe alacağız. Benzer şekilde Anıtlı barajımız işte uzun yıllardır devam eden bir çalışma. Nihayet onu da yatırım programına, bütçeye aldık ve bir milyon T L'lik bir ödenekle başlıyoruz. İnşallah iki bin yirmi beş yılında artık çok ciddi manada ödenek artışıyla inşallah orada da çok hızlı bir şekilde mesafe alacağımıza ben yürekten inanıyorum. Değerli kardeşlerim, sabah hemen programa başlamadan önce en son bakan yardımcılığımın son dönemlerinde Anamur'daki bu iskelenin halini gördükten sonra Ankara'ya döner dönmez çok yoğun bir çalışmayla adeta Ulaştırma Bakanlığı'nın bakan yardımcılarını, genel müdürlerinin ensesinde boza pişirerek çok hızlı bir şekilde buradaki iskelemizi yenilenme kararını, projesini, onayını, bütçesini çıkarıp inşa sürecine şahitlik edemedik. Görevimiz bittiği için. Ben de bugün ilk defa geldim. İskelenin son halini gördüm. Gerçekten muhteşem bir eser ortaya çıkmış. Uzun yıllar bu bölgeye hem iskele olarak hem liman olarak hizmet verebilecek kapasitede bir yapı ortaya çıkmış ve bunun da inşallah il özel idareye devri noktasında da çalışmalarımızı tamamladık ve önümüzdeki günlerde Anamur Merkezli Anamur sivil toplum örgütlerinin de içinde bulunacağı, vakıfların da içinde bulunacağı bir şirket inşallah buranın işletilmesi, işletme hakkını devralarak, kiralayarak orada inşallah cıvıl cıvıl bir ortam inşa etmeye gayret edeceğiz. Şimdi tabii değerli kardeşlerim bu, bu hizmetler çok güzel. Bu hizmetlerimizi artırarak devam ettirmemiz gerekiyor.
İki, e, Anamur halkının tamamının merak ettiği bir sorun daha var. Anamur'a adli tıp gelecekti, ne bileyim denetimli serbest bürosu gelecekti, bilmem ne. Köylü vatandaş şunu anlamıştı. Yani ilin habercisi diye, ilin habercisi diye. Yeni hükümet konağına kaymakamlık taşınacak. Ee, oraya değişik bürolar gelecek, yaklaşık üç yüz personel gelecek, para girecek Anamur'a diye. Her şeyden önemlisi Anamur'un il olma noktasında haberci diye millet sevinmişti. Ne hikmetse hükümet konağı delik deşik olmuş, çürük raporu tutulmuş. Anamur'da bundan eski onlarca okul var. Onlarca okul. Yani onlarda da bir çalışma yapalım. Böyle bir risk varsa mesela Kıbrıs Okulu dediğimiz eski ticaret lisesi. Buna benzer. Yani burada biz hükümet konağının yıkılmamasını istiyoruz. Bu kurumların geçici de olarak burayı kullanmasını istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Şimdi tabii binanın yaşından ziyade evsafı önemli değerli kardeşim. Yani yaşı fazla olabilir ama kaliteli yapıldıysa de bir, herhangi bir risk taşımayabilir. Dolayısıyla devlet burada ezbere hareket etmez. Gelir, ölçer, biçer, değerlendirir, öyle o karar alır. Dolayısıyla burada kaymakamlık binası ile ilgili böyle bir karar alındıysa ve gerçekten bir binada bir sorun varsa bunu illa yıkmayın ya da biz bunu devam edelim, başka kurumlar oraya taşısın, o bir kere şey olmaz, doğru olmaz. Diğer taraftan aynı şekilde gerekli hazırlıkları e, yapacak kaymakamımız buradaki adliyenin hem daha güçlendirilmesi.
Kaymakam, gelen şirket devlet şirketi değil mi?
Bir dakika bir daha sözümü bitireyim yani. Sen, seni dinledim ben.
Tamam.
Sen de beni dinle, ondan sonra tekrar söz alacağım zaten.
Tabii ki.
Şimdi dolayısıyla adliyemizin de inşallah büyütülmesi, kapasitesinin artırılması, takviye edilmesi ve inşallah ağır cezanın da burada bulunması noktasında hazırlığını yapacak, müracaatlarını yapacak, gerekli talimatları verdim ve inşallah biz de bunu Ankara'da takipçisi olacağız. Ve en kısa sürede inşallah sonuçlandıracağız. Çünkü ha bugüne kadar tabii özellikle bu deprem nedeniyle birçok yatırımlarda, ödeneklerde belli aksaklıklar oldu. Ama Allah'a şükürler olsun ona rağmen biz Mersin'deki projelerde çok ciddi manada bir kaynak tahsisi.